Pilav tenceresini ocağın üstüne koyun, altını yakın ve ısıtmaya başlayın. <clears throat> Tarifin içerisinde ne isterseniz kullanabilirsiniz. Tel şehriye kullanabilirsiniz. Pilavlık bulgur kullanabilirsiniz. Pirinç kullanabilirsiniz. Zaten kullanmalısınız da. Ama eğer tel şehriyenizi hafif kavurmak, birazcık rengini döndürmek istiyorsanız önden atacaksınız. Her şeyin başında önden. Ben de bir nevi öyle yapacağım. Yaklaşık yarım bardak kadar tel şehriye aldım. Şu kadar yeterli olur. Attım içerisine ve birazcık şehriyenin orada hafiften rengini dönmeye bıraktım. O arada da kesme, biçme işlemlerim var. Ben de hızlıca onları yaparım. Şimdi biber, kırmızı biber, domates, efendime söyleyeyim, sivri biber, bunların hepsini kullanacağız. Sadece bu bir pilav olacağı için içine girecek şeylerin, e, ürünlerin birazcık özenli kesilmesi lazım. Çok da başka bir şeye ihtiyacımız yok. Bir kırmızı biber aldım. Şu beyaz olan, hafif kekremsi, acımtırak olan kısımlarını ayırdıktan sonra her şeyin başında şu şekilde biberleri küçük küçük doğramaya başlıyorum. Hem kırmızı bibere hem de yeşil bibere aynı işlemi yapacağım. O sırada da zaten buradaki tel şehriyem yavaş yavaş kavrulmaya başlayacak. Eğer ki şehriyenizin hafif renk almasını istemiyorsanız direkt olarak hiçbir şey yapmadan olduğu gibi de diğer pirinçle ve bulgurla beraber komple içine atabilirsiniz ama biraz renk alması gayet güzel oluyor. Biberleri hepsini dörde böldüm. Çekirdeklerini çıkarttım. Şu şekilde ince ince birazcık daha böyle hani pilavın içerisinde kendilerini bırakır vaziyete gelecek şekilde doğradım. Bu arada da bak şehriye hafiften kavrulmaya başladı. Hafif şehriyeyi kavurduktan sonra yağları ekleyeceğim ki yağlar çok da fazla yanmasın diye. Nedir? iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum içerisine. Arkasından ben bu tip pilavları birazcık yağlı sevdiğim için yaklaşık iki yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Ve yağ erirken de diğer malzemeler. Yıkayıp temizlediğiniz ve hafiften süzdüğünüz pirinç girecek içerisine. Bir su bardağı kadar pirinç ve arkasından bir buçuk su bardağı kadar pilavlık bulgur giriyor. Ve bunların hepsini şöyle yağda hafifçe bir tur çeviriyorsunuz. Bunları çevirirken de içerisine Yani bunu yapmamızın temel sebebi pirinci birazcık göz göz yapabilmek, o hale getirebilmek. Arkasından biberler giriyor. Tahta kaşıkla bunların hepsini şöyle hafiften bir tur çeviriyoruz ve birazcık ısıyla beraber her şeyi haşır neşir hale getiriyoruz. iki üç dakika kadar şu şekilde çevirerek pişirdik. Şimdi domates girecek. Arzu ederseniz rendelediğiniz bir domatesi de koyabilirsiniz. Benim domatesim küçük olduğu için ben yaklaşık iki tane domatesi koyuyorum ve küp doğranmış vaziyette koyuyorum ama rendelemek isterseniz o da gayet iyi olacaktır. Ve bence bu pilava olağanüstü lezzet verecek bir diğer arkadaş da suyuyla beraber içerisine ekleyeceğimiz defne yaprağı. Bak şöyle güzel mis gibi kokan bir defne yaprağı acayip bir lezzet katacak buna. Öncelikle şu domatesi şurada hafif bir çevireyim. Birazcık daha e, yumuşatayım, birazcık daha ezeyim istiyorum ki o böyle pila, pilavın her tarafına geçsin domates. Arkasından baharatlarını, defne yaprağını ve suyunu verebilirim. Bir kere tuz koyacağız buna, klasik. Şöyle bu tarife yaklaşık iki kaşık kadar tuz gidecektir. Bir tepeleme kaşık karabiber gidecektir. Güzel tadını arttırsın diye. Sonra ben biliyorsunuz ki çok seviyorum. Olağanüstü lezzet katıyor. Kuru nane özellikle bulgura ve e, domatesin olduğu her yere acayip yakışıyor. Dolu dolu, dolu dolu bir kuru nane koyacaksınız. Ve isteğinize, arzunuza göre pul biber, şöyle hafif bir tat versin diye de birazcık pul biber koydum. Baharatları da bir tur çevireceğim. İçerisine domatesi de koyduğum için takriben üç buçuk bardak kadar su ilave edeceğim ama şu baharatlar önce ısıyla hafif bir aromalarını bıraksınlar ve pilava olması gereken rengini versinler. Ezogelin çorbayı hayal edin. Bu da aslına bakarsanız onun bir nevi hafif farklılaşmış pilav versiyonu. Suyunu da ekleyelim. Aşağı yukarı üç buçuk bardak kadar su girecek içerisine. bir, iki, üç ve şu da fazlası buçuk. Her şeyi karıştırıp bir pilav gibi pişireceğiz. Defne yaprağını unutmayacağız. Pişerken içerisine çok güzel bir lezzet katacak. Piştikten sonra da servis ederken tabii ki bunu çıkartacağız. Kapağını kapatın. Normal bir vaziyette pilav pişirir gibi. Önce yüksek ısıda, arkasından kaynamaya başlayınca altını kısıp kısık ateşte güzelce pişireceğiz. İşi bitireceğiz. Sonra da demlemeye bırakacağız.